Evet, kabaklarımı çimlendirme için hazırlıyorum. Önce bir yumurta viyolü aldım. Yumurta viyolünün üzerinde çimlendirme yapacağım. Çünkü çürüme yapar. üç tane kabağım var. Üçü de farklı özelliklerde. Bu biraz daha taze fakat çok zedelenmiş bir kabak. Bunu da çimlendirme yapabilirim. Şurada bakın ağzını açmış, çimlenmeye hazır. Hatta biraz çimlenmiş bile. Bunu bir on beş yirmi gün sonra yapraklanmış olarak çimlenebilir. Bu hazır kabak. Bu, e, alırken de çimlendirme için alacaksanız bu şekilde ağzını açmış kabakları alabilirsiniz. Bu da ağzını açmak üzere. Oluşumunda bir yarası oluşmuş bunun. Bir yarası var şöyle. Bu da önemli değil tabii ki. İçindeki su miktarı, çekirdeğe sağlayacağı su miktarı önemli. İçinde de bu kabak kuruyacak ve içinde bulunan çekirdek de çimlenerekten bir filiz, yapraklar, dallar oluşturacak.